Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Katar'dan kritik Türkiye kararı geldi. Türkiye'ye geliyor. Dünya resmen şok oldu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Adil Karaismailoğlu bir taraftan da Katar'dan ve yardımcı dost ülkelerden gelecek konteynerler yola çıktı. Önümüzdeki günlerde limanlara varacak ve bölgemize dağılacak diyerek önemli gelişmeleri dünyaya ilan etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası bölgeye akın akın konteyner transferi sağladıklarını belirterek bir taraftan da Katar'dan ve yardımcı dost ülkelerden gelecek konteynerler yola çıktı. Önümüzdeki günlerde limanlara varacak ve bölgelerimize dağılacak ifadelerini kullandı. Karaismailoğlu, Adıyaman Valiliğinde yaptığı basın toplantısında asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraşlı depremler sonrası Yunanistan büyüklüğünde bir alanda arama kurtarma çalışmaları yapıldığını söyledi. Afetin ardından yürütülen faaliyetlere ilişkin bilgi veren Karaismailoğlu, hayatı olağan hale döndürmek ve vatandaşların ihtiyaçlarını yerine getirmek için büyük mücadele var. 19 gün içinde zor günler geçirdik. Enkaz altında arama tarama çalışmalarımız bitti. Adıyaman'da enkazın önemli bir kısmını kaldırdık ve kaldırmaya devam ediyoruz. Yıkılması gereken binalarla ilgili planlarımızı yaptık. Yıkım çalışmaları devam ederken bir taraftan da enkazın döküm sahalarına taşınması devam ediyor. Döküm sahasındaki geri dönüşümün de planlanmasını yaptık. Önümüzdeki haftalardan itibaren onlar da rayına girecek diye konuştu. Adıyaman'ın da depremden en fazla etkilenen illerden biri olduğunu vurgulayan Karaismailoğlu, vatandaşların günlük ihtiyaçlarını karşılarken gelecek günleri ve yılları da bugünden planladıklarını dile getirdi.